Sanma ki bu gönül seni unutur. Ne senden geçerim ne Malatya'dan. Bu gönül sen yokken yanar kavrulur. Ne senden geçerim ne Malatya'dan. Söyle Malatya'ya kıymetin bilsin. Bu şehir güzelse tacı da sensin. Malatya sultansa tacı da sensin. Ne senden geçerim ne Malatya'dan.
Ne sizlerden vazgeçerim ne Malatya'dan.
Bir yandan Malatya, bir yandan sevda. Bıkmışım ben bu tatlı canımdan. Kurşun bile diyersen ben bu canımdan.
Malatya, Malatya. Malatya'da bir dost ortamı.
Ne senden geçerim ne Malatya'dan. Söylen Malatya'ya kıymetin
Bilsin.
bu şehir güzelse tacı da sensin. Malatya sultansa
Tacı da sensin.
Ne senden geçerim ne Malatya'dan.
Sen Malatya'ya kıymetin bilsin. Bu şehir güzelse
Tacıdır sensin.
Malatya sultansa tacı da sensin. Ne senden geçerim ne Malatya'dan. Ne senden geçerim.
İstanbul sokaklarını söyleyeceğim Erdal abiye.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün, kırılmadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı. Doldu kardeş doldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldım. Antep'in Maraş'ı başıma.
Yerim Malatya, bir yerde dost meclisinde.
Geleceksin diye gözüm yollarda, geleceksin diye gözüm Yollarda yine gönlüm bugün yine hardaydı. Neydi kardeş neydi, neydi acele? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı.
Ne oldu kardeş ne oldu?
Darda mı kaldı? Doluya mı düştü? Darda mı kaldı? Bir zalim elinden yaramı aldı. Antep'in Maraş'ı başıma.
İbo.
Eyvallah abi.
İbo.
Buyur abi.
Bahçelerde mor meri, verem ettin sen beni.
Bahçelerde. Eller sarmaz bir arayı, kırmışlar bir alayı. Eller sarmaz bir arayı, kırmışlar bir alayı. Hele sorun ocağıma, kimden almış bu sevdayı? Hele sorun ocağıma, kimden çalmış bu sevdayı? O zalimi bulacağım, saçlarını yolacağım. Aşkıyla vurdu gitti, ondan hesap soracağım. Hep beraber. O zalimi bulacağım, saçlarını yolacağım. Aşkıyla vurdu gitti, ondan hesap soracağım. Gelin olmuş gidiyorsun zalim, hiç halımı sormuyorsun. Ne gelin olmuş gidiyorsun zalim zalim, hiç halımı sormuyorsun. Seni Nasıl sevdiğimi Yılmaz Malatya'da görmüyorsun. Seni nasıl sevdiğimi
İbo, İbo.
buralarda görmüyor musun? Ocağımı bulacağım, saçlarını yolacağım. Aşkın ile vurdu gitti. Bu dünyada olmasa öbür tarafta hesap soracağız.
Sıdık abi bundan sonra.
Bir düğün daveti aldım dün gece, titreyen ellerim zarfı açmıştı. Bir düğün daveti aldım dün gece, titreyen ellerim zarfı açmıştı. Okurken gözümden yaşlar dökülür, üstünde aşkımın adı yazıyor. Okurken gözümden yaşlar dökülür, üstünde aşkımın adı yazıyor.
O zalim derken başka birine
Beni de çağırmış,
bak düğününe, böyle bir kahvelik yapacağına kurşunlar sıksaydı şu gönlüme. Başım üstüne ablam. Songül, Songül Almaz, İstanbul'dan bir abla. Selam söyle sana. Songül ablam selamını söyledim Erdal abiye.
Elveda deyip de Ediyor. Ayrılsak da beni unutma diyor.
Antep'ten öte Maraş'ın yolu.
Elveda deyip de veda ediyor. Ayrılsak da beni unutma diyor. Ellere verdi nikah gecesini, şahidim ol diye dalga geçiyor. Ellerin olduğun nikah gecesi, şahidim ol diye dalga geçiyor.
Antep'ten öte. O zalim giderken başka birine
Beni de çağırmış.
bah düğününe, öyle bir kahpelik yapacağına kurşunlar sıksaydın şu yüreğime. Antep'ten öte bu gene.